Aa, kapıda biri var galiba. E bu saatte kim gelebilir ki? Kim o? Kim o? Ay kimsin dedim. Ne istiyorsun? Kimsin? Cevap versene. Allah Allah. Niye konuşmuyorsun? Hırsız olmasın sakın. Dudu. Ay kapıyı açıyor. Dudu, Eda uyanın. Biri var burada. Kalkın çabuk. Dudu.
Alarm niye çalıyor? Ne oldu Taci? Kaçmaya mı kalkışıyorsun yoksa?
Saçmalama, ne kaçması? Biri kapıyı açmaya çalışıyor Dudu. Şuna bak Dudu. Küçük bir peri kızı bu. Ay çok sevimli.
Kızım dilini mi yuttun? Kimin nesisin? Bu saatte sokakta ne işin var senin?
Ay ne şirin şey.
Aa kızım, annem baban sana hiç terbiye vermedi mi? Aa!
Anne bu çok şeker bir şey ya. Bu şeker şeyin adı ne bakalım?
Yok, konuşmayacak. Ay ister misin dilsiz olsun?
Ama maşallah ne dediysek anlıyor.
Peki madem konuşmuyorsun o zaman yazmayı biliyor musun? En azından sorduklarımıza yazarak cevap verebilirsin ha? Bilmiyor musun? Hay Allah.
Niye geldin bize evladım? Söylesene. Ay, çatlayacağım. Sabahı bekleyelim de Perihan'ı çağıralım bari.
Ay ne tatlı şey.
Canım.
Ay hayatımda böyle güzel peri kızı görmedim. Aa, ne yapıyorsun sen öyle? E oldu mu kızım şimdi ama? Aa. Ha bak nasıl da eğleniyor benimle kerata. Aa, evladım çıkar şunları üstümden, sıkılırım ben.
Of Perihan, oh! Göya Periler Heyeti Başkanı olacaksın. Başımız sıkıştığı zaman bize yardım etmezsen ne işe yarar?
Aa, yeter ama artık kızım, kılıktan kılığa soktun, şebek ettin beni. <laughs> Kim bilir nasıl görünüyorum.
Anne şuna bak şuna, babamı ne hallere soktu. <laughs>
Aman, bırak şimdi onu. Ben Perihan'ı merak ediyorum. Nerede kaldı? Kim bu kız? Nereden geldi? Bir öğrenebilsek.
Hah, geldi işte. Hoş geldin Perihan teyze.
Nerede kaldın?
Çok sevdiğim bir dostum rahatsızlandı. Onun yanındaydım.
Kim?
Yemin ederim Betüş'ün bebeğine bir şey yapmadım.
Ya vallahi billahi bu işte bizim parmağımız yok Perihan teyze.
Size inanayım mı?
Aa, aşk olsun Perihan. Kızıma kıyar mıyım hiç?
Bu defa ben de şahidim. İkisi de en ufak bir sihir bile yapmadılar Perihan.
Hem yani bazı şeyler yapmış olabiliriz zamanında ama Betüş'ü incitecek bir şey aklımızın ucundan bile geçmez.
Perihan söyler misin lütfen, kızım nerede?
Sadık ben buraya gelmeden evvel onu hastaneye almaya gitti. Yarım saate kalmaz evde olurlar.
Hadi biz de gidelim.
Durun durun, beni de götürün.
Olmaz, sen burada kal.
Ama ben kızımı çok merak ediyorum.
Ah babacığım haklısın. Sen şimdilik Betüş'ün durumuna aynadan bak, ben seni sonra onun yanına götürürüm.
Ama ben kızımın yanında olmak istiyorum. Ah Dudu, neden köpeğe çevirdin beni?
Aa, aa, bu da kim böyle?
Bilmiyoruz, sabaha karşı kapının önünde bulduk.
İşte bu yüzden seni acilen çağırdık.
Bu kız hiç konuşmuyor Perihan.
Ay, ne yap et, kim olduğunu öğren, ailesini bul. Tamam mı?
Tamam.
Hadi biz gidip hazırlanalım.
Merhaba. Vay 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 vay. Şuna bak sen. Gel. Gel. <laughs> Vay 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 vay.
O da peri Perihan, o da peri. Göremiyorum. Ah keşke ben de kızımın yanında olabilseydim.
Orada olsan bile gelip gidenden Betüş'le konuşamazdın ki Taceddin'cim. Hem üzülme hayatım. Birkaç güne kadar kendini toparlar.
İnşallah. Aa, sen öyle ne yapıyorsun bakayım?
Betüş'ü seviyor. Onun haline üzüldü herhalde.
Ay canım.
Sen o ablayı annene mi benzettin? Annene mi benziyor? Ha? Konuşsana. Aa, çıldıracağım. Ağzından bir tek kelime çıkmıyor. Ay ne kim olduğunu ne ailesini öğrenebildik şekerim.
Perihan, sen sihirli küreden iyice baktın mı? Çocuğunu arayan bir peri ailesi falan yok mu görünürlerde?
Baktım Taceddin'cim, yok. Aa, dur bir de Kayıp Periler Bürosu'na bakalım. Belki bu kızın tarifine uygun bir kayıt vardır. Gel Canikom, sen şöyle otur. Ha, aferin.
İyice bak Perihan, iyice bak. Bakayım adın ne senin ha? Annen baban kim? Nerede oturuyorsun ha?
Yok şekerim, yok. Kayıp Periler Bürosu'nda da bu kızla ilgili bir bilgi yok.
Allah Allah, bir şey de söylemiyor ki. Nereden anlayacağız? Kimin nesi bu kız?
Hayatım, benim güzel kızım. Bak güzelim, sen bize aileni bulmamız için yardımcı olur musun?
Olur musun?
Bu sihirli küreden bize evini gösterebilir misin?
Hay Allah. Of.
Dikkat, dikkat. Dikkat, dikkat. Peri alarmı. Peri alarmı. Bütün perilerin dikkatine. Bütün perilerin dikkatine. Bu gece yarısı 5 yaşında uzun kızıl saçlı bir peri kızı Peri Esirgeme Kurumu'ndan kaçmıştır. İsmi Çilek'tir.
Sakın bu bizim kız olmasın.
Bütün peri güvenlik görevlileri onu aramaktadır. Görenlerin veya yerini bilenlerin Peri Esirgeme Kurumu'na haber vermeleri önemli rica olunur.
5 yaşında, uzun, kızıl saçlı.
Üstelik de gece yarısı kaybolmuş.
Bu sen misin kızım? Ha? Çilek mi senin adın?